Servis bekletilmez bebeğim, beklenir. Şoför seni bekledikçe derdine dert eklenir. Fırçayı da yiyince ay ne yapayım çorabım kaçmış diye keklenir. Ne kadar da yeni olsa servis ara sıra teklenir. Fazla bıdı bıdı edilmez, inilip iteklenir. Serviste kahvaltı yapar, termo bardakta içer çayı. Ofiste yönetici olsan da servis şoföründen yersin fırçayı. Her sabah gözlerde çapak, aklımda bir sonraki sapak. Köprüde kaza olmuş, o da ayrı bir kapak. Kimi mesaj derdinde, kimi gazete okuyor. Parfümü sıkan gelmiş, hepsi ayrı kokuyor. Hem imitasyon parfüm sıkmış, hem burnuma sokuyor. Kimse kaynak yapmasın, herkesin var bir yeri. Miras değil ha gülüm, bilakis alın teri. Ne gerek var kedere, ne gerek var ki gama. Kafayı yasla cama, uyu ama horlama. Şoföre şaka yap da çok da fazla zorlama. Sen kendini odakla yıl sonundaki o zaman. Kıymetini bilgine böyle servisler nerede? Bir İstanbul yollarında, bir de Roger Federer'de. Servis hızlı kaçıyorsa, alttan ışık saçıyorsa, bir de şoför radyoda ara gazı açıyorsa, kızmayın geç kalana. Ya evde sı- sızmış kalmışsa diyeyim ben. Sabah rüya tabiri, akşam dedikodular. Kimisi dakika susmaz, kimisi uykuya dalar. Motor sesine güvenip kimisi alttan salar. Sesten anlamayanlar kokusundan yakalar. Lüm lüm güzel, katkılı dizel, gel bize, gel bize.
Of ya. Abi bravo ya. Çok duygulandım ya.
Ya benim de gözlerim doldu biliyor musun yazarken, okurken de.
Of ya.
Bütün efendim servis ahalisine, şoförüne, yolcusuna e, bila bedel e, ücretsiz hediyemizdir.
Süpersin ya.